Merhabalar, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben de bu akşam da dedim menümüze fasulye çorbası olsun. Bir de cacık yaparım yanına. Sercan, eşim, anne, anacığıma da veririm. Hep beraber. Önceden tabii ki soğanı doğramıştım. Soğan, salça, işte zeytinyağısını koydum. Ay çok koşturdum. Market iki market arasında gittim geldim. BİM'e gittim. Alışverişimi yaptım. Tekrar patates falan 101'de uygundu. 12 küsür. 101'den gittim. Patates aldım. Azıcık kavrulsun birazcık. Yine fasulyem haşlanmış fasulye. Şöyle birazcık daha yıkayayım dedim. Bayağı buz olmuş bu arada. Tamamdır. Akşam canlı yayınları yaptım. Yarım saat dedim, bir saate yakın yaptık yine. Tabii bazı kendini bilmezler de giriyor ya. Orayı TikTok zannedenler var. Başka kanal izlemesi gerekirken gelip orayı izleyenler var. Yanlış yerdeler. Ama ne yapalım? Her kötü söz dediğim gibi sahibinindir. O yüzden de çok takmaya da gerek yok. Akşam kızıma poğaçayı yaptım. Bir güzel yedi çok şükür. Tabii sabah olunca bir huyu var. Sıcakken çok seviyor ama bir türlü soğukken yediremezsin. Öyle de bir huyu var çocuğun. İlla ki o sıcaklığında güzel yiyor. 3-4 tane yedi akşam. Sevindim ama sabah bir daha önüne koyduğumda anne yemedim diyor. Kızım dedim niye böyle yapıyorsun ki? Çocuk ne diyeyim? Yiyecek herhalde. Hava bugün yine çok sıcak, aşırı. İçeri geliyorum, vantilatör açıyorum. Dışarı çıkıyorum, mahvoluyorum. Mecbur bir arada bir derede gidip geliyorum yani. Ama bayağı bir terledim yani. Dün çarşıya çıkacaktım, çıkamamıştım. Bugün bakalım kısmetse gidebilirsem. İşim var, halledemedim bir türlü. Pantolon paçası aldığım, kıyafet aldığım yerden de şey olacaktı, yapacaklardı. Ta cumartesiden beri onlar da duruyor. Cumartesiden beri de demeyeyim tabii ki. Ben ne gün gittim onlara? Ya perşembe günü verdim tabii. Perşembe günü ya da çarşamba günü. Dedim ben cumartesi alırım. Hala alacağım. Bir şey olmamıştır herhalde. Öyle bir tane terzide elbise kaybetmişliğim var benim.
Bu arada bilenler vardır. Hava var terzi. İşte o zamanlar hamile değildim aslında, bekarken. Ona işte nişanlıyken elbisemi verdim. Bu konserlerde giydiğimiz abiyemi verdim. Yeni diktirmiştim zaten. Siyahtı. Dedi ki işte altına tarlatan yaptıracağım. Ayağıma çok dolanıyordu. Biraz balık şeklinde diktirmiştim. Tarlatanı diktirdi. Bana dedi ki bugün gelirsin, yarın gelirsin, acele etme. O arada tabii ki evlendiğimde de yine dedi ki aman sen şimdi hemen dedi şey mi yapacaksın? Bir şey olacağından değil ya dedi. Bekle dedi ya, sen konser mi yapıyorsun zaten dedi. Yaparız yaparız senin işini dedi. Attı beni. Sonra bir gideyim. Elbise yok. Yok. Arıyor tarıyor, elbise yok. Yeni yer dedi, yeri yaptırdık içerisinde dedi. Ondan kayboldu dedi. Aa, demedi ki bu hata da bizim. Tamam. Bana bir de bana bir güzel beni azarladı. Sağ olsun. Bir de beni azarladı ki sen zamanında gelmedin diye. Oysa ki geldiğim zamanlar bugün acelen yok. Yarın şöyle dedi. Beni hep bir oyaladı. Oyaladı yani. Aynı dün de olmuş. Arkadaşım oldu. Bu sefer de şortunu bulamamışlar kızım. Yapmaya vermiş. Ya nasıl kayboluyor? Ben onu anlamıyorum ki. Başkasına mı veriyorsunuz? İsim yok mu bunun üstünde? Bilemedim. Ama benimki mağazada. Mağazada herhalde kaybolmaz. Umudum bu yani. Bugün gidip alacağım. Allah izin verirse. Akşam kızım da çok mutlu oldu canlı yayına. Göreceksiniz. Çoğunuz izlemiştir herhalde diye düşünüyorum ama tabii izlemeyen de fazlasıyla var. Çok mutlu oldu, çok. Onun için de hoşuna gidiyor diyorum ya, kanalı bıraksam kendi yönetecek orada canlı yayını. Çocuğum heves ediyor ya, ne yapsın? Ama tencere buna küçük geldi ama annemde de büyük tencere kalmamıştı. Yemek var, yoğurt yapmış. Neyse. Çok aşırı sulu olmaz. Ne yapabilirim? Şimdi hemen patatesini de ekleyeceğim çünkü haşlanmış olduğu için çok fazla bekletmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Dün türlü yaptım, hemen bitti. Az olunca daha güzel olmuş sanki. <laughs> Yetti yine de yediler ama.
Yine de bitti. Tabii yemek en azından 2 gün bari olsa. Her gün yemek düşünmek de istemiyorum. İnsan yoruluyor. Burada yaptım yaptım. Eve gidince daha böyle bir şey yine oldum. Aslında evet biraz daha büyük olsa iyiydi. Neyse patatesini de hemen doğrayayım bu arada. Şöyle çevireyim kendime. Evet. Ben patatesini nereye koydum? Buradaymış. Patateslerini seviyorum. 101'in rengi falan güzel oluyor. Böyle çok da çamurlu da değil. Hatta hiç değil. Şöyle. İçinde fasulye vardı da. Ondan yıkayayım dedim. Hatta şu tabağa soyayım. Her gün bir yemek derdi. Ne yapalım? Yemeden oluyor mu? Olmuyor. Dediğim gibi şimdi şey de yaparım ben. Bir de cacık yaptım mıydı oldu biter. Köyden getirdiğim salatalıkla. İnsan havanın sıcağına ne yapacağını da bilmiyor ki. Allah'ım affet diyorum. Kışında soğuk diyerek dert yanıyoruz ya. Ne yapalım? Şu serinlik çökmeden hiçbir yere gidesim gelmiyor. Bir güzel serin olacak ki ortalık. Rahat yine gideyim geleyim çarşıya da. Sıcağı zaten çok da bir yere gidesim gelmiyordu. Ya mecbur onu alacağım gidip de. Kızıma bir şeyler daha alınacaktı. Onları halletmem lazım. Çocuğumda bir heves var. Şu anda okul hevesi var. Okula yalnız en çok hevesimiz alınacaklar hevesimiz var. Ne alınacak? İşte anne kalemlik alır mıyız? Anne şunu alır mıyız? Kızım diyorum zaten kitapçımız belli. Zamanı geldiğinde listeler verildiğinde gidip alacağım diyorum. Bekle. Okul ne zaman açılıyor anne? Şurası çürüktü. Attım mecburen. Dedim az kaldı çocuğum, az kaldı. Biraz sabır.
Okul zamanında yalnız anne biraz yatayım ben anne. Anne uykum çok var anne. Hep şimdi tam gün gittikleri için öğlenci sabahçı yok. Bazen çocuğa da hak veriyorum, vermez değilim. Gece yatmak bilmiyor. Zor uyuyor. Sabahleyin de kalkmak bilemiyor. Ama işi olmayınca hemen ayakta. Okul yoksa tamam. Direkt ayakta çocuğum. Anasının kuzusu ya kuzusu ya. Çok tatlı ya. Evlat hiç başka bir şey ya. Evlat gerçekten hiç büyümüyor annenin gözünde hele. Hiç büyümüyor hiç. Babaları bilmiyorum o duyguyu ama anneler farklı. Çocuğum benim. Onun bir gülüşü bakışı yetiyor bana. Ana kuzusu. Dışarıda büyük bir muhabbet var. Mahallemizin sakinleri <laughs> Cihan abi, Hüseyin abim, Bayram hep beraber. Ali abi. Muhabbet büyük kapıda. Aziz abi vardı. Aziz abinin saati doldu. Eşinin yanına gitme saati geldi mecburen. O gitti. Allah kolaylık versin herkese. Herkese versin ya Rabbi. Şöyle bir dilimleyeyim ben bunu. Aha da çok da küçük yapmayı düşünmüyorum. Şöyle olsun. Az da olsa diyorum ya, aslında tencere büyük olsaydı daha iyi olacaktı açıkçası. En azından 3 gün yerlerdi. Tencere de küçük. Evden getireyim desem evde de lazım oluyor ki. İki tarafta bir. Lazım oluyor işte. Ev yakın olsa hemen çık al. İleride ama gitmeye adam lazım. O merdiveni çıkmaya biri lazım. Nasip kısmetse. Allah'ın izniyle. Yalnız az yapayım patates dedim ama yine de bayağı güzel yapmışım. Ha, de ki sen bir patatesten ben değil o kadar da. Özgür seviyor. Sercan da çok patatesçi değil çünkü kilo yapar diye korkusuna çocuk bayağı güzel koruyor formunu. Dün gece ekmek bile ağzına atmadı burada akşam. Yemek yedi, ekmeksiz yedi. Ben de diyorum ki ne olur ne olmaz erkek adamsın sen şimdi çocuğum, gece acıkırsın. Bu sefer gece yemek daha kötü. Yese de şimdi evde yemek zaten yaptırmıyorum ben ona.
Ne yiyecek? Kızın bu yese o da kötü. Yemez ama çok iradeli. Maşallahı var. Bayağı iradeli bir çocuk. Kiloyu bu sayede veriver. Çok da iyi oldu. Şunu alayım. Şunu alayım. Tamam. Buna biraz daha su koymam lazım. Mümkün olduğunca. Evet. Elim ıslak hiç yapamıyorum. Sizler de öyle misiniz? Bilmiyorum ama ben gerçekten ıslakta elim hayatta bırakamıyorum. Cihan abi. Gel bir bay bay de çekime.
Ne?
Bay bay edebilirsin diyorum. Canlı yayın.
Ha.
Canlı yayın yaparsın çekemiyorum.
İyi ya.
Ne yapsın bir Cihan abi? Bir Cihan abi ne yapsın? Tam kaynamışsın.
Ulan durunca yeni bir şey var o. Saklamış bina.
Oh.
Zaten ya bu bina. Evet. Demek yağsı yaptı. Ama geçen bir deprem oldu ya.
Evet. Arzu pişsin. Ne yapayım daha? Azıcık da tuz atayım. Tuzsuza çare var, tuzluya yok. Çok da koymamaya gayret göstereceğim. Ha, patates alıyor da zaten çok fazla tuzlu olursa da.
Yaptı.
Tencere de annemlerde ta benim çeyizimden kalma. Şunu dökeyim. Anacığım benim ya. Ne zaman geleceğim, ne yapacağım deyip yapıyorum.
Kızım da bir ara yukarı çıkmıyordu. İnat ediyordu ama şimdi maşallah kendinden alıştı. Dur şunu şey yapayım da çayını halledeceğim. Kaldırayım şöyle. Evet. Neyse. Sonra koyayım. Köyden armut getirmiştim. Bir tane içinde kalmış. Bari ye. Ne yapayım? Meyve iyidir. Dalı salkım saçak. Armut o kadar güzeldi ki. Ama nasıl alayım? Ta tepede. Uzanabildiğim yere uzanamıyorum ki zaten de. Bayağı bir tepe. Elimde çubuk mubuk ne bulsam attım. Alabildiğimi de aldım geldim işte. Çok fazla. Çoğu da yere dökülmüş, çürümüş armutlar. Ne yapacaksınız? Üzüldüm ama alamıyorsunuz. Taflanlar da seyrek dallarında vardı yani, yine de bayağı bir taflan vardı açıkçası. Az az da olsa yeterli. Öyle işte arkadaşlar, ben de ki neyse bunu kısa keseyim ben. Çok da iyi, kısa da sayılmaz. 20 dakikaya yaklaşmışım zaten. Günüm benim böyle geçiyor. Her zamanki gibi çalışarak. Allah'ım güç kuvvet versin, her zaman çalışırım. Allah'ın izniyle ya Rabbim. İyi olalım. Gerisi geliyor zaten. Bakalım işte hayırlısıyla. Yarın da çarşamba. Ha, bu hafta zaten hemen geçiyor. Perşembeye doğru geldim zaten direkt bitiyor haftam. İyi geçti yine de, şükürler olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Hayırlı günler efendim.
Doğan Bey gel.
Ben sağ olun.
Amca arabaya gel.
Çevir çevir. Aynen doğru söylüyorsun.
Çektin ellerini benden, nasıl vazgeçeyim senden? Çektin ellerini benden, nasıl vazgeçeyim senden? Bir canım var onu benden, koparmanın vakti miydi? Bir canım var onu benden, koparmanın vakti miydi? Sen orada ben burada, hasret kaldım yar sılana. Sana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Oy. Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım vakti miydi? Ana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Her günüm azal oldu, bütün günüm burada soldu. Yarim senden ayrılalı, gözlerime yaşlar doldu. Yarim senden ayrılalı, gözlerime yaşlar doldu. Vakti miydi, vakti miydi? Söyle canım vakti miydi? Ana böyle bağlanmışken ayrılmanın vakti miydi? Oy. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım gülemem gayrı.
Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Gönülde sırrıma eremedim ki, gonca gonca güller veremedim ki oy. Gonca gonca güller veremedim ki. Arz eyledim yarim yarim göremedim ki oy. Aylar yıllar geçti, dönemem gayrı. Gözümden akan yaşı mendiline kuruttun. Gittin ya buralardan, nazlı yari unuttun, nazlı yari unuttun oy. Ellerimi koynunda nasıl bırakıp gittin? Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim oy. İki damla gözyaşı yanağına vuracak. Bana ettiklerini Mevlam sana soracak, Mevlam sana soracak oy. Ellerimi koynunda nasıl bırakıp gittin? Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim oy. Ellerimi koynunda nasıl Bırakıp gittin. Ben seni ömür boyu sevmeye yemin ettim. Oy.
Yaşa. Oh. Bravo. Biraz versene.
Oy nereye nereye değirmene dereye, değirmende sıra var dön geriye geriye. Değirmen karaşalı fistanın alacalı, iki güzel geliyor ikisi de maşallah. Değirmen karaşalı fistanın alacalı, iki güzel geliyor ikisi de maşallah. Yarın boncuk bağlamış püsküllü kuşağına, param masayı kardeş bırakma uşağına. Fındığın dallarını topladım dallarını, uşak payı demiyor babanın mallarını. Dedemden bize kaldı iki tarla bir bahçe, dedem ölenden sonra mahkemede yıkanca. Verdik yarıcılara hem fındığı hem çayı, daha gelmem bu köye ne mi var ne dayı.
Ama 20 tane yok mu lan? 20 tane. 20 tane var. Ararım ben değil mi? Oğlum ben alırım. Nereden aldın? Yok. Kaç lira? Kaç lira?
Güzel
Evet, arkadaşın ağızlarına sağlık. Program bitti. Şimdi işleri var tabii ki, gidecek. Burada bitirelim.